Hey kel oğlum, keltoş oğlum, uyan! Hadi işe gitme zamanı geldi. Kalk, hadi ol. Ulan kalksana lan! Kalk dedim, hadi! Hadi lan!
Ebibe, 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 bebe.
Vay! Ne arıyorsun burada?
Sana geliyordum.
Şimdi doğru Çamur Şevket ağabeyine koşup Keloğlan yola çıktı, yetiş mi diyeceksin?
Yok.
Ya?
Günaydın diyecektim sana.
Aha.
Akşama sahilde buluşalım mı?
<laughs> Peki bicirik, peki. İsa Bey'in evinin yanında.
Okey. <laughs> Kafama vurma. <laughs> Güle güle. Ay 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 Allah, ufak bir trafik kazası oldu. <laughs> Güle güle. Ay. Koca araba, ay Allah, koca araba kalkmaz ki.
Sevdim o şen dilini, kalplere vur bir zımba.
Hey, aşık mısın, ahmak mısın?
Günaydın şoför kardeş, günaydın, günaydınım, nar çiçeğim.
Anlattım işte sana. O leziz, o nefis, o temiz kız senden eğleniyor.
Yahu ta ayağıma kadar geldi de beni dansa kaldırdı. Şimdi bir düşün.
Evet, Galeri Biblos Züccaciye mağazası. Buyurun efendim. Oo, Hayri Bey, siz misiniz? Emirleriniz efendim.
Dur dur, şimdi geliyorum.
Tabii yollanacak. Hepsi hazırlandı.
Efendim bayan, buyurun safalar getirdiniz, hoş geldiniz. İyi boncuklar, emredin, bakraç mı, maşrafa mı, ibrik mi, kutlu mu, kutlu mu?
Evet, buyurun Sen çekil bakayım.
Efendim, hürmetler ederim.
Evet.
Yo, zaten her bir yanım kırılıyor, bir kalbim kaldıydı, onu da sen şimdi kırma.
Geç dedim hadi. Ha ne diyordum şey?
Ha, peki.
Ha dur, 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 dikkat et.
Oğlum.
Gitme, yalvarırım. Dur, rica ederim. Ya, dur diyorum. Ah, ah, Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım! Bittim, mahvoldum, bittim. Ah, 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 ah.
Koş, bir çay kap gel.
Tamam.
Uç!
Şimdi düştün elime Bay Çamur Şevket Bey. Bütün hınçlarımı senden çıkarmazsam ben de Keloğlan değilim. Marş marş tırtıl. Nay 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 tabii nay nay. Çıngılbıt. Nay nay nay. Aha, efendim.
Ne istiyorsun?
Ha, beni Çamur Şevket Bey gönderdi. Kendisi kahvede şimdi. Nargile içiyor, tıraş oluyor ve de pabuçlarını boyatıyor. Herhalde Mahallenin en belalı ve de sevdalı yiğitidir. Sevdim Huriye Hanım'ı dedi. Ve size aciz ve naciz bir armağan olarak bunu yolladı.
Teşekkür ederim. Ah, bunun kafası yok.
Ya, ben de itiraz ettim de bir deli karıya kafası sağlam armağan gitmez ya dedi. Ben...
Ay!
Ay. Aman tırtıl, kanatlan! <laughs>
Taze balık, taze balık!
Reis, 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 çabuk kahveye koş, ağını da al tamir edersin, tamam mı?
Anladım, şimdi geliyorum.
Kasap amca, çabuk kahveye koş, kimseye bir şey söyleme, beni orada bekle, tamam mı? Eyvallah.
Biraz gülümseyeyim bakayım.
Dur burada. Aman Abdü Bey amca, mutlu aile fotoğrafı çekmeye biraz ara ver, tamam mı? Heh, kahveye koş, benim yolladığımı belli etme. Niye iyi boncurlar?
98, 99, 100.
Gene mi sen?
Vallahi elçiye zeval olmaz. Çamur Şevket Bey, gelsin o denizin nazlı kızı, sinemde bir alem etsin dedi. Öperim gül yanaklarından, mutlaka bekliyorum dedi. Kahvede bekliyor. Ne diyeyim ben şimdi, geliyor diyeyim mi?
Allah!
Ay! Amanın tırtıl, duydun değil mi? Kapısının bile dişleri gıcırdıyor artık. Koş! Hop! Oo, Çamur Şevket abi! Bonjour merci pardon! Distabat! Bir çay yap! Keloğlan kardeşinden tırtıl kardeşine, dantel alı ve de yedi belalı olsun! <laughs>
Yakala, yere düşerse! Hadi be, sen de bitir işini artık, amma uzattın ha! Birinin terbiyesiyle meşgul olacağım.
Al bunu da kafana çal, terbiyesiz herif! Bana ha, yerim seni, yerim, yerim! Ay! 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 Ay!
Hem deli hem kadın, el kaldırmak yakışmaz. El kaldırmak yakışmaz dedik, öyle değil mi? Ne ettin lan?
Evet.
Yoksa bu deli karıyı sen mi saldın üstüme?
He ya.
Günah benden gitti. Öyleyse kelime-i şehadet getir, canını alacağım.
Ne korkuyorsunuz ya, gelsin! İşte ben korkmuyorum.
Sinek gibi ezeceğim lan seni!
<laughs>
Şevket abi, ben senin yerinde olsam...
Oh, dur girme araya, kozlarını paylaşsınlar. Bana ne bakıyorsun? Çocuk sana gel diyor.
Ulan!
Şevket abi! Koşsana abi! Koş, yakala!
Ulan kel, bir yakalarsam!
Biliyorum, çiğ çiğ yersin. Bak söylemedi deme, zehirlenirsen mesuliyet kabul etmem.
Ulan, kaçma!
<laughs>
Gel buraya!
Gel, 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 gel! Tut, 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 tut! Oh, sıhhatler olsun! <laughs>
Ulan bunun acısını çıkarmazsan bana da çamur Şevket demesinler!
Tırtıl, tırtıl, bak, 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 bak!
Abi sen dehşet misin ya?
Vay! O saçının bir teline kurban olsun bu Keloğlan!
Bu çamur Şevket ilk rastladığı yerde seni parça parça eder, ne yapsak?
Aman diyeyim, merdivenleri iniyor. İnmiyor, kayıyor ya. Denize gidiyor. Denize düşen yılana sarılır demişler. Su yılanı mı olsaydım... Yoksa bir boynu tasmalı evcil köpek balığı mı?
Çamur bu akşam gaz döker, sizin evi yakar.
Abo! Kaya binecek. Denize karışıp gidecek kız. Bizim de derede, batakta, değirmen arkında yüzmüşlüğümüz vardır hey oğul!
Ne yapıyorsun?
Hey oğlum, görün bakın ne numaralar çekecek Keloğlan ki! Kız da donup kalacak ya! <laughs> Aman tövbe! Donup kaldı mı, akıntıya kapılıp gider kız ya! Hay dilim tutulsun!
Ne oldu?
Ne olacak? Deniz bitti, toprağa çakıldım. Ya ne dersiniz, kız görmüş müdür benim iskele kazığı gibi toprağa çakıldığımı?
Bakmıyor bile bu yana.
Ya şimdi bu lafına sevinmeli mi, üzülmeli mi? İnsan bir usturuplu söyler. Aman gelin!